Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tatlı tuzlu kurabiye yapacağım. Şöyle 250 gram kadar tereyağı veya sana yağ fark etmiyor. Hafif erimiş olacak. 2 tane yumurtamızın sarısı ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı sirkemiz var. Yarım bardak şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane kabartma tozumuz var. 1 çay bardağı sana yağımız var. Sıvı yağımız var, pardon. 3 yemek kaşığı sirkemizi söylemiştik. 4 bardak da un aldım ben. Eğer yetmezse ilave yapacağım. Yeterse koymayacağım. Çünkü bu yumurtanın büyüklüğüne göre, işte unumuzun markasına, cinsine göre farklılık gösterebiliyor. Önce bu sıvı gıdalarımızı yoğuruyoruz. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Çayın yanına kıyır kıyır bir poğaçamız oluyor bu. Hamurunuzun olup olmadığı, çok sert bir hamur olmayacak. Olup olmadığını anlamak için ise şöyle elimize bir tane alıyoruz ceviz büyüklüğünde. Mesela şu an kopuyor. Eğer çok sert yaparsanız kıyırlığı gidecektir. Şu anda biraz cıvık. O yüzden tekrar un alıp geleceğim. Bir su bardağı daha un aldım arkadaşlar. Bunu da hepsini yemeyecektir büyük ihtimalle. Biraz biraz ekleyeceğiz. Şimdi tekrar bakıyoruz.
Evet, bakın arkadaşlar, bu sefer kopmuyor. Öbürkü kadar cıvık bir hamur değil. Eğer bu şekilde de olmazsa kıyırlığı olmuyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde dikkat edelim. Yani tam kopuyor gibi de değil, kopmuyor gibi de. Şu şekilde. Ben en sevdiğim şekil bu şekilde. Yemesi de kolay oluyor. Şöyle dizeceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şu an servise hazırlar. Ağızda dağılan enfes bir kurabiye oluyor gerçekten. Oldukça da fazla porsiyon çıkıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Bu arada 180 derece fırında ben tek tepsi pişiriyorum. Tek tepsiyle yarım saati bulmuyor arkadaşlar. 25 dakikada pişiyor tek tepsiyle. Ama çift tepsiyle pişirdiğinizde daha farklı zaman alıyor. Tek tepside pişirip 20 dakikadan sonra ara ara kontrol ederseniz sizin için daha iyi olur.